Evet beyler.
Abi ona göre şey.
Ömer ses.
Ali abi, Ali abi. Ali abi.
O kim lan?
Buraya alıyorum arkadaşlar. Tamam.
Abi çıkın önden.
Çıkışında bir saldırıyla karşı karşıya kalmışlardı. Öncelikle gerek ailelerine gerekse milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şanlıurfa'ya olayı duyar duymaz geldik ve Sayın Valimizle, milletvekillerimizle beraber öncelikle hastanelerde bulunan güvenlik yaralı olan kardeşlerimizi ziyaret ettik. Balıklıgöl'de yatmakta olan Mahmut kardeşimiz, polis kardeşimiz diye ifade ettikleri süreci başarıyla atlatır ve sağlığına kavuşur temennisinde bulunuyorum. 500 yataklı bulunduğumuz bu hastanede ise yine aynı olayda yaralanan polis memuru İsmail kardeşimiz yatmaktadır. İsmail kardeşimiz de başarılı bir operasyon geçirdi ve durumu sağlıkla ilgili, geleceğiyle ilgili bir endişe söz konusu değil. Doktorlarımızın bize ifade ettikleri durumu Mahmut kardeşimize göre daha da iyi durumda ve kısa süre içerisinde inşallah hastaneden taburcu olmasını temenni ediyoruz. Yine güvenlik güçlerimizden uzman çavuş Mustafa kardeşimiz ise ayakta tedavi görerek hastaneden ayrılmış bulunuyor. Kendisiyle telefonla görüşme ama güvenlik güçlerimiz de millet adına, milletin huzuru adına üzerine düşen görevi yerine getirmektedirler. Ben bütün kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Şanlıurfa halkının da bu olay karşısındaki duyarlılığından dolayı bütün Şanlıurfalılara da çok teşekkür ediyorum. Devletimizin yanında, milletimizin yanında, güvenlik güçlerimizin yanında duruşları her türlü takdirin üzerindedir. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tabii çok yönlü bir şekilde inceleniyor. Ama yani ilk bizim aldığımız bilgi Manisa, Adana istikametinden, Manisa'da bazı değerlendirme keşiflerde bulundukları şeklinde bir bilgi var. Oradan Adana'ya, Adana'dan da Şanlıurfa, Viranşehir'den Ceylanpınar'a doğru giderlerken tekrar güvenlik güçlerimize çok teşekkür ediyorum. Belki de daha Çaplı, daha hepimizi daha fazla üzecek olaylara neden olmadan kıskıvrak bir şekilde orada yakalamışlardır. Onun için kendilerine bir kez daha güvenlik güçlerimize teşekkür ediyorum. Evet, bir zorlu sürecin içindeyiz. Belli ki belli çevreler Türkiye'nin kalkınması, gelişmesi huzurundan, milletin dayanışması, birliği bütünden rahatsız oluyorlar. Doğru bulmuyorum. Nereyle, kiminle, ne şekilde bağlantılar var ayrıntılı bir şekilde şu anda değerlendiriyor arkadaşlar.